Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çoraplarla ilgili geri dönüşümler yapacağız. İnşallah beğenirsiniz. Ben de anlatmaya çalışacağım inşallah. Böyle çoraplarımız var. Kullanmadığımız, teki olmayan çoraplar. Süslemek için fistolarımız var. Silikon tabancamız var. Kulbu kırık olan kupaları kullanacağım. Şöyle incim var süslemek için. Ve bu kavanozları da kullanacağız arkadaşlar. Çorapların şu kısmından şu kısmından keseceğiz. Şöyle ki bardakları şöyle geçirip şu tarafını içine katlayarak silikonla yapıştıracağız. Ondan sonra da süslemesini yapacağız. Ben bunları önceden kestim, hazırladım. Şimdi birlikte süslemesini yapacağız inşallah. Bunu da yapıştırdım, hazırladım. Şimdi bu şekilde kavanoza geçireceğiz. Kavanozlara geçirdik arkadaşlar. Şu üst kısmını silikon tabancayla yapıştırdım. Altına zaten gerek yok. Uç kısmı geliyor. Hepsini kupalara da geçirdim. Onlara da uç kısımlarını yapıştırdım. Şimdi beraber süslemelerini yapacağız. Bunların içinde siyah olduğu için su taşıyla üst kısmını geçmek istiyorum. Şurada kesiyoruz. Böyle arkadaşlar. Bunu isterseniz kalemlik olarak kullanabilirsiniz. İsterseniz mutfakta kepçe falan koymak için de kullanılabilir. Kızların makyaj malzemelerini, kalemleri, Farları falan koyabilirler. Çocukların masa üstüne kalemlik olarak da kullanılabilir. Aynı şekilde bu da arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kavanozların ve kupların süslemesini bitirdim. Onları en sonunda anlatacağım sizlere. Şimdi diğer yapacaklarımın yapımına geçiyorum. Böyle bir çorabımız var. O çorabı lastik kısmından çıkartıyoruz. Bunu arkadaşlar lastik yapacağız. 3 tane toka çıkacak şekilde. Bunu şu şekilde dikilecek. Şöyle. Şuradan dikilecek. 3 tane. Şöyle şu toka çıkacak şekilde. Şöyle şuradan keseyim. Şöyle dikilecek bunlar birbirine. Şimdi şu kısımdan kesiyoruz arkadaşlar. Şöyle. Buradan bir tane topuz tokası yapmak istiyorum. Evet arkadaşlar, lastiği bitirdim, diktim. Bu şekilde lastik elde ettik. Bunu şimdi size yapımını göstereceğim. Şöyle iki parmak uzunluğunda, genişliğinde kestiğim lastikleri şöyle yapıyoruz. Böyle hazırlıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Aynen bu şekilde. Çok basit. Bu lastiği hazırlamış olduğumuz bu lastiği şu şekilde içinden şöyle geçirip çekiyoruz. Bir düğümlük yapıyoruz. Şöyle. Bu kadar basit. Şöyle bunu tutuyoruz. Buradan geçiriyoruz içinden. Şöyle. Böyle tutuyoruz burada. Bunun içinden geçiriyoruz bu halkayı.
Böyle arkadaşlar. Bu kadar basit. Bunun içinden geçiriyoruz, çekiyoruz. Sırayla bu hazırladığımız halkaları bunun etrafından geçiriyoruz. Çok harika, güzel, kullanışlı bir topuz tokası elde ediyoruz. Şimdi diğer malzemelerin yapımına geçiyorum. Bir tane kolluk yapmak istiyorum arkadaşlar. Böyle bir tane çorabım var. Şöyle göstereyim. Bu çorabı şu topuk kısmından düzgün bir şekilde kesiyoruz. Şöyle. Şöyle çıkarttığımız bu çorabı lacivert olduğu için lacivert bir fistoyu şöyle uç kısmına dikeceğim arkadaşlar. Bu şekilde. Böyle dikeceğim. Ondan sonra bir tane de siyah renkli bir tane kolluk yapmak istiyorum. Onu da aynı şekilde topuk kısmından düzgün bir şekilde kesiyorum. Ve siyah bir fistoyu bunu bu şekilde katlayarak yapacağım. Kat kat olacak fistomuz. Bunu da dikeceğim arkadaşlar. Bir tane de şunu göstermek istiyorum. Şunu kavanoza kullanmıştım. Üst kısmı kalmıştı. Bu üst kısmını topuk kısmında küçücük bir delik açıyoruz şu şekilde. Şöyle bir delik açıyoruz. Parmağımız girecek şekilde. Şöyle taktığımızda parmaklarımız dışarıda olan bir eldiven elde ediyoruz. Şu şekilde. Bunu geri kıvırabiliriz. Gayet güzel bir eldiven oluyor arkadaşlar. Bu kadar. Şimdi bunların dikimini yapıp bunu da bitirip hepsini beraber paylaşacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ürünlerimiz bitti. Şimdi size göstermek istiyorum. Topuz tokamız bu şekilde oldu. Gayet güzel, kullanışlı bir toka oldu. Bundan 3 tane yaptım. 3 tane çıktı bir tane kestiğim üründen. Bu şekilde arkadaşlar. Gayet güzel, kullanışlı bir ürün oldu. İnşallah beğenirsiniz. Kolluk da bu şekilde oldu. Böyle gayet güzel. Şık bir şey oldu. Hatta sade bir bodylerin altında gayet güzel durur. Namaz kılarken de kullanılabilir. Kısa olan kıyafetlerde de dışarı çıkarken kullanılabilir. Gayet güzel oldu arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz. Sizin de yapmanızı tavsiye ederim.
Bu da bu şekilde oldu. Bu da değişik. Böyle oldu. Bu da eldivenimizdi zaten. Böyle. Bu kavanoz için kestiğimiz çorapların lastikleri, üst kısımları. Bunları da geri kıvırıp toka olarak kullanılabilir. Çocuklara toka yapılabilir bunlardan. Şimdi bunlar çok tatlı oldu, çok şirin oldu. Göstermek istiyorum size. Böyle oldu. Bunlara düğme kullandım yine. Düğmenin üstüne inci yapıştırdım. Taş yapıştırdım. Ondan sonra bu şekilde buraya inci kullandım. İnci yapıştırdım. Böyle bir kalemlik oldu. Çok şık, çok güzel bir kalemlik oldu. Bu da aynı şekilde. Buna bu düğmelerden kullandım. Bu düğmeleri yapıştırdım buna. Zaten çorap geçirmiştik. Bu kısmını yapıştırmıştık. Bu çiçekten yapıştırıp üzerine de bu düğmelerden yapıştırdım. Gayet güzel oldu. Gayet şık oldu. Bu da bu şekilde oldu arkadaşlar. Bunu da yine bir kalemlik yaptım. Küçük kızlara, kızçelere. Bu da çoraptan yine. Buralarına inci yapıştırdım. Ve bunlar da evde bulunan Kur'anlarda, mevlütlerde dağıtılan şeylerden kalan üründen yapıştırdım. Gayet de güzel oldu. Taş bir bebek. Bu şekilde. Bunlar da kavanoz gene. Bunlar mutfakta da kullanılabilir. Yine genç kızların odasında da kullanılabilir. Kalemlik olarak da kullanılabilir. Çok amaçlı bir ürün bunlar. Bunları da bu incileri yapıştırdım. Ve burada fiyonk deseni vardı. O desenin üstüne silikonu sürüp üzerine pulları yapıştırdım. Bu da çok şık oldu. Çok harika oldu. Ben yaptığım şeyleri severek yapıyorum. Severek yaptığım için de güzel şeyler çıkardığımı düşünüyorum. Bu da yine kavanoz, yine çorap arkadaşlar. Burasını yapıştırdım gene. Altını yapıştırmaya gerek yok zaten, ucu geliyor. Böyle bir ağaç, elma ağacı yaptım. Çok şık, çok tatlı oldu. Bunu da istediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Çok amaçlı. Bu da aynı şekilde arkadaşlar. Bu da çorap gene. Gene bunu da istediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Bu şekilde. Böyle bir desen vardı. Bu desenin kenarını belirgin olsun diye su taşıyla geçtim. Üstüne de su taşı geçtim. Bu da çok şık oldu.
Bu da aynı arkadaşlar. Bunun da üzerinde bir tane kız deseni vardı. Bunun da kenarına su taşı geçtim belirgin olsun diye. Elbisesine şu düğmelerden yapıştırdım. Ve üstüne de su taşı yapıştırdım gene. Bu şekilde arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.